Türkiye ne kadar daha fazla doğrudan yatırım alabilirdi?
Alabilir potansiyelini.
Potansiyeline biz şunu görüyoruz. Aslında geçtiğimiz yıl biz belki bir on milyar dolarlık bir yatırım fırsatını kaçırdık. Bu yatırımlar aslında bize rakip olan ülkelere gitti. Bu tür mega projeleri yapacak yatırımcılar orta vadede ve uzun vadede bir ortaklık hissi oluşturmak istiyorlar. Özellikle kamu paydaşlarıyla bir ortaklık hissinin oluşması ve o sektöre ilişkin düzenlemelerin öngörülebilir olması çok çok önem taşıyor.
Oksijen T V'den merhaba. İş dünyasının iki bin yirmi üç değerlendirmelerini, iki bin yirmi dört öngörülerini almaya devam ediyoruz. Farklı sektörlerden e, temsilcilerle konuşuyorum ve aslında ortak bazı noktalar var hep altını çizdiğimiz. Onlardan biri de yabancı sermaye, yatırımcıların e, Türkiye'den uzaklaşmaları konusu. E, bugüne kadar konuştuğumuz iş dünyasından temsilciler bu konuların altını çizdiler. Bugün de yanımda YASED Başkanı Engin Aksoy var. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle size şunu sormak istiyorum. Ee, biz e, aslında yabancı sermaye diyoruz. Fakat sizin e, YASED'in raporlarına baktım, verileri okudum. Orada e, <laughs> uluslararası doğrudan yatırım diyorsunuz.
Evet.
E, O E C D de yabancı yatırım, e, yabancı sermaye, yabancı yatırım demiş. E, farklı mı söylememiz gerekiyor? Yanlış mı yapıyoruz? Veya siz neden öyle söylüyorsunuz?
Evet, şimdi aslında şöyle, biz uluslararası raporlarımızda da F D I kelimesini kullanıyoruz, tanımını kullanıyoruz. Yani Foreign Direct Investment kullanıyoruz.
Aynen. O E C D de bunu kullanıyor.
O E C D de aynı şekilde bunu kullanıyor. E, Türkçe'ye çevirdiğimizde aslında foreign demek tabii yabancı demek. Ama biz yabancı yerine uluslararası doğrudan yatırımı, U D Y'yi kullanıyoruz. Neden U D Y'yi kullanıyoruz? Aslında birkaç sebebi var. Bir tanesi, özellikle son yıllarda yabancı yatırım dendiğinde daha çok sıcak para, yani finansal portföylere yatırım anlaşılıyor. Yani ülkenin borsasına girmiş, devlet tahvili almış, fon almaya gelmiş, sıcak para gibi algılanıyor. Fakat biz daha çok yatırım sermayesini kastettiğimiz için buna uluslararası doğrudan sermaye demeyi tercih ediyoruz. Nitekim devletimizin de strateji belgelerinde hep sanıyorum bu amaçla olsa gerek, orada da uluslararası doğrudan yatırım ifadesi kullanılıyor. Hem de bizim e, ikinci bir sebebi de e, devletimizin kullandığı terminolojiyle e, aynı terminolojiyi kullanıyor olmak. Ama yabancı sermaye Türkiye'ye geldi dendiğinde daha çok sıcak para gibi algılanıyor. Ama uluslararası doğrudan yatırım, evet, bizimki daha çok sermaye yatırımı e, oluyor.
Borsaya gelip kısa sürede kalan.
Uzun vadeli, daha orta vadeli ve uzun vadeli yatırım olduğu için uluslararası doğrudan yatırımı tercih ediyoruz. Tabii burada e, bunun dışında bizim üye şirketlerimiz tamamı aslında Türkiye'nin şirketleri. Derneğimiz kırk dört yıllık köklü bir dernek. E, otuz üç farklı ülkeden e, iki yüz yetmiş dört tane üyemiz var. E, Türkiye'deki uluslararası doğrudan yatırımın yüzde seksen beşinden fazlasını temsil ediyoruz.
Çok yüksek.
Ve e, Türkiye'ye yaptığımız yatırım da bugün yüz elli milyar doları geçmiş durumda. E, üye şirketlerimiz bir buçuk milyon kişiyi istihdam ediyor.
E, bence tüm bu rakamlardan daha önemli olan Türkiye'nin küresel entegrasyon, küresel tedarik zincirlerine entegrasyonunu, Türkiye'deki know-how'ın, teknolojinin, sektörün, sektörlerin gelişmesine, rekabetin gelişmesine uluslararası doğrudan sermayenin çok büyük katkısı var. Ee, çok ciddi bir tedarikçi ağımız var Türkiye'deki uluslararası doğrudan yatırımcılar olarak. Türkiye'deki seksen beş bin firmadan tedarik yapıyoruz ve bu tedarikçi firmaların da tabii ki hem dijital dönüşümüne hem yeşil dönüşümüne de katkıda bulunarak aslında bu tedarikçi firmaları da ihracatçı hale getiriyoruz.
Üretim gücünün artması çok önemli. Biraz önce altını çizdiniz. Ee, geçen haftalarda Sani Şener'le birlikte buradaydık. O kendisi işte e, yabancı yatırımcıları anlatırken e, bölümlere ayırdı. Sıcak para, ılık para dedi. Ama <laughs> esas önemli olan biraz önce sizin söylediğiniz o doğrudan yatırımcının gelmesi, burada üretmesi, istihdam yaratması, burada hem Türkiye'nin içine hem de Türkiye'nin dışına ihracatta bulunması.
Evet.
Bunun altını çizdi. Gerçekten de bunun çok önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Ben biraz YASED rakamlarına baktım. Şimdi yanlış bir şey söylemek, söylememek için de özellikle de bakmak istiyorum bazı verileri verirken. Şöyle iki bin yirmi üçün ilk on ayında Türkiye'ye yedi nokta sekiz milyar dolarlık uluslararası doğrudan yatırım girmiş.
Evet.
Bunun üç milyar dolardan fazlası gayrimenkul. Bu gayrimenkul oranının fazla olması bize ne düşündürmeli? İlk önce onu bir sormak istiyorum.
Evet. Tabii şimdi ben de rakamlara bakacağım. Çünkü bugün yayından az önce on birinci ayın rakamları da açıklandı. En güncel rakamları da paylaşmış oluruz.
Güzel bir günde buluştuk o zaman.
Ee, <laughs> evet.
Benim e, bulduğum hani e, veriler biraz eski kaldı.
Rakamlar.
Bugün yeni veriler var elimizde.
Evet. Bugün yeni veriler geldi.
Onlara bakarak konuşalım.
Evet. Ödemeler dengesi istatistiklerine baktığımız zaman iki bin yirmi üç yılının ilk on bir ayında gayrimenkul yatırımlarının uluslararası doğrudan yatırımlar arasındaki payı yüzde otuz altı şu anda.
Daha da yükselmiş yani.
Evet, aslında bu son birkaç yıllık bir eğilim değil Elif Hanım. iki bin on yediden beri bu eğilimi görüyoruz. yüzde yirmi otuz bandından yüzde kırk elli bandına kadar yükseldiğini görüyoruz gayrimenkul yatırımlarının. Ee, tabii bizi burada ilgilendirmesi gereken toplam yatırımın büyüyüp büyümediği, gayrimenkul payının artmasından daha ziyade toplam yatırımın büyüyüp büyümediği. Elbette ki bizim baz aldığımız ilk on bir ayda gerçekleşen dört nokta sekiz milyar dolar tutarındaki yatırım sermayesi, yani gayrimenkul harici olan hı hı. üretken sermaye hacminin azalması anlamına geliyor. Ve bir önceki yıla göre bunu kıyaslarsak yirmi, yüzde yirmi sekiz oranında bir azalma olmuş. E, bu rakam az mı? Evet, yani bizim potansiyelimize göre, potansiyelimize göre tabii ki Türkiye'ye yapılan uluslararası doğrudan yatırım az. Biz potansiyelimizin çok daha fazla olduğunu düşünüyoruz. Kalkınma planlarımıza, orta vadeli programlarımıza, yıllık programlara ve Türkiye'nin uluslararası doğrudan yatırım stratejisinde ifade edilen hedeflere baktığımızda şu anda o hedeflerin e, gerisindeyiz. E, ama e, bu sadece Türkiye'ye özgü bir durum değil.
Onu çok e, özellikle sormak istiyorum. Yani biz e, evet E, maalesef işte seçim dönemlerini geçirdik, bir deprem felaketi yaşadık.
Evet.
E, dışarıdan bakıldığında ülkemiz e, zor bir dönemden geçiyor ama dünya da zor bir dönemden geçiyor.
Evet.
Özellikle de pandemiden sonra işte Avrupa'daki ekonomiler daraldı. E, dünyadaki e, küresel ticarette büyük bir değişim, dönüşüm var. Bunlardan da etkileniyoruz. Hani bana şunu söyleyebilir misiniz? Ne kadar bizden kaynaklanan nedenler, ne kadar e, şu anda dünyadaki gelişmeler bunu etkiliyor?
Evet. Tabii. E, şöyle söyleyelim. Aslında bu Covid ve sonrasında e, uluslararası doğrudan sermayenin dünyadaki payına baktığımızda yüzde otuz altı oranında bir küçülme olmuş. Ülkemizdeki küçülme yüzde yirmi sekiz oranında. Aslında dünyadakiyle paralel, hatta dünyadakinden birazcık daha az e, diyebiliriz. E, bunun tabii pek çok e, sebebi var. E, bu Covid'in düşündürdüğü e, durumlar, e, dünyanın içinden geçtiği durum, savaşlar vesaire. Bunların hepsinin tabii ki uluslararası doğrudan yatırıma etkisi var. Faizlerin artıyor olması, bunların hepsi birbirine paralel e, gelişmeler. Dolayısıyla dünyada da böyle bir eğilim olduğunu görüyoruz. Türkiye'de bu eğilimden tabii ki etkileniyor. Biz üyelerimizin C E O'larıyla bir anket geliş, gerçekleştiriyoruz her sene. E, Pulse Survey diyoruz. Bunu altı ayda bir gerçekleştiriyoruz aslında. Oraya baktığımızda da ama biz şuna bakıyoruz. Yani Türkiye ne kadar daha fazla doğrudan yatırım alabilirdi?
Alabilir, potansiyelini.
Potansiyeline biz şunu görüyoruz. Aslında geçtiğimiz yıl biz belki bir on milyar dolarlık bir yatırım fırsatını kaçırdık. Bu yatırımlar aslında bize rakip olan ülkelere gitti diye bakıyoruz. Biz evet.
Nerelere gitti? Yani mesela benim hemen aklıma gelen bir otomotiv yatırımı var, Romanya'ya gitti.
Evet.
Ee, Birçok yatırım vardır. Örnek verebilir misiniz?
Evet.
Yani biz alabilirdik ama Mısır'a gitti. Biz alabilirdik ama Polonya'ya, Romanya'ya gitti, Bulgaristan'a gitti.
Evet. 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 Yani spesifik üye isimlerini belki kullanmam doğru olmayabilir ama birkaç coğrafyayı söyleyebilirim. Mısır'a giden, Fas'a giden, Romanya'ya giden, Macaristan'a giden e, yatırımlar var. Biz e, bizim Türkiye olarak hem ulusal doğrudan yatırım stratejilerimizde, uluslararası doğrudan yatırım stratejilerimizde hem de bizim YASED olarak hedeflerimiz zaten devletinkiyle paralel. Dünya ticaretinden, uluslararası doğrudan yatırımından aldığımız payı yüzde bir buçuğa çıkartmayı hedefliyoruz. Burada biz potansiyelimizin aslında gerisindeyiz. Hedeflerimiz aynı. Bu hedefe gidecek e, yöntemler var. Belki ona da e, değiniriz. Ama biz burada şu anda potansiyelimizin altındayız. Bu da bir e, önemli bir gerçek diyebilirim.
O hedefleri merak ediyorum ama onun öncesinde şunu da sormak istiyorum. Yine böyle YASED'in raporlarına bakarak e, şunları e, gördüm. En çok e, yabancı yatırımcı e, Hollanda'dan, Almanya'dan, e, Birleşik Krallık'tan, Amerika'dan e, ve e, İspanya'dan gelmiş.
Evet. Evet.
iki bin iki iki bin yirmi iki yılları arasında.
Evet.
Çok uzun bir süre, yani yirmi yıl e, bu ilk beş ülkeden geliyor.
Evet.
Fakat e, son döneme bakıyoruz, e, iki bin yirmi üç ilk on ayına baktığımızda Almanya, Hollanda yerini korumuş. Onun yerine e, Birleşik Arap Emirlikleri, Rusya ve Katar gelmiş.
Evet.
Ee, Şimdi e, <coughs> sermayenin milliyeti yoktur.
Doğru.
Buna inanıyoruz. E, Fakat bu ülkelerdeki değişim bize ne söylemeli? E, Bunun daha çok e, ülkenin içindeki siyasi durumdan kaynaklandığını söyleyebilir miyiz? Başka nedenleri var mı?
Evet.
Siz nasıl görüyorsunuz?
Şimdi şöyle, öncelikle iki binli yıllardan bugüne baktığımızda uluslararası doğrudan yatırımların içerisinde Avrupa Birliği'nin payı İngiltere dahil olmak üzere yüzde altmış altı idi. Bugün bu payın yüzde elli dokuzlarda olduğunu görüyoruz. Yani batılı ülkelerin ilk tercihi olma pozisyonunu aslında koruyoruz.
Değiliz artık.
Biraz oransal olarak azalmış durumdayız ama azalarak koruyoruz.
Azal, azalarak koruyoruz.
Yani kendi e, uluslararası doğrudan yatırım portföyümüze baktığımızda hala Avrupa Birliği ülkeleri en büyük payı alıyor. Bizim derneğimizin içerisinde her coğrafyadan tabii ki üyeler var. Asya'dan üyeler var, Tabii. Afrika'dan üyeler var, Orta Doğu'dan üyeler var. Ee, oraya baktığımızda da oradaki rakamın da sizin dediğiniz gibi yüzde sekizlerden yüzde on birlere çıktığını görüyoruz. Bunun tabii birkaç sebebi var. Bunlardan bir tanesi aslında Orta Doğu'daki sermayenin de kendini çeşitlendirmek istemesi. Yani portfolyodaki bir diversification dediğimiz farklı coğrafyalara yatırım yapma e, isteği. E, aslında ana sebep bu. E, biz burada çok majör bir değişiklik aslında şu anda görmüyoruz. Önümüzdeki dönemde e, belirlenen hedeflere, orta vadeli planda konulan hedeflere e, yürüyebilirsek, oradaki inisiyatifleri hayata geçirebilirsek bunun dengesinin aşağı yukarı bugünkü dengeler içerisinde olacağını düşünüyoruz.
Ülkemizin uzun zamandan beri gündeminde beyin göçü konusu. Çok değerli mühendisler, teknik insanlar yurt dışına gittiler. Bu tedirginlik yaratıyor mu uluslararası yatırımcılarda? Yani Türkiye'nin nitelikli insan gücünü kaybediyor olması.
Evet. Şimdi şöyle, aslında tüm dünyada bu beyin göçü var. İnsanların daha az çalışma isteği gibi konular da var. Aslında tüm dünyadaki ülkelerin gündeminde olan bir konu. Tabii e, biz halen bence o konuda avantajlıyız nitelikli iş gücü konusunda ama endişelenmiyor da değiliz. Tabii çok sayıda mühendisimizi kaybediyoruz yurt dışında. Çok sayıda nitelikli iş gücünü e, kaybediyoruz. Neden kaybediyoruz? Çünkü o ülkelerin de ihtiyacı var. Her ülkede bu sorun var ve e, bu sorunu yaşayan ülkeler nitelikli iş gücünü çekmek için e, bazı teşvikler yaratıyorlar. İşte bu nedir? Uzaktan çalışma konusunda sağlanan esneklikler gibi. E, dolayısıyla e, şu an bizim bugünümüzü tehdit etmiyor belki ama bu konuda e, çok ciddi iyileştirmeler yapmamız lazım. Aksi takdirde e, dediğiniz gibi nitelikli iş gücü e, tarafındaki avantajlarımızı kaybetme riskinde karşı karşıyayız. Biz dernek olarak da bunu çok önemsiyoruz. E, Üyelerimizin en önemli zorluklarından bir tanesi bu. Yetişmiş insan kaynağını tutabilmek ve doldurabilmek. Türkiye'nin genç nüfus olması, eğitimli nüfus oranının artıyor olması, bunların hepsi avantaj. Ama havuz bir yandan dolarken öbür yandan da e, boşalmaması lazım. E, nitelikli iş gücünü ülkede tutabilmemiz tabii ki çok değerli.
E, Şimdi sizinle Vodafone şapkası altında konuşmuyoruz, YASED şapkası altında konuşuyoruz ama özellikle de ilgilendiğiniz bir alan olduğu için de sormak istiyorum.
Evet.
Yapay zeka konusu.
Biraz önce bu sohbete başlamadan önce aslında biz de kendi aramızda bunu konuştuk. Çünkü hepimizin hayatını çok değiştiriyor yapay zeka.
Evet.
Ve Türkiye işte çip konusu, çip üretimi neredeyse ülkeler birbirine girdi bu konuda, Amerika ile Çin arasındaki <laughs> gerilimler.
Evet.
Niye Türkiye yüksek teknolojili üretimleri çekemiyor? Bunu çekebilmesi için potansiyel var mı? Sizler buna öncülük ederken neler yapıyorsunuz?
Evet, şimdi tabii teknoloji yatırımlarına geldiğimizde, özellikle büyük teknoloji yatırımlarına ve dev uluslararası firmaların teknoloji yatırımlarına geldiğimizde en önemli faktör aslında bu şirketlerin başarısındaki en önemli faktör Ar-Ge faaliyetlerine ayırdıkları bütçe ve bunları en verimli şekilde yürütebildikleri ülkelere yöneliyor olmaları. Yani birincisi Ar-Ge faaliyetleri çok önemli. Oraya çok büyük kaynak ayırıyorlar. İkincisi de aslında bu Ar-Ge faaliyetlerini destekleyecek ekosistemlerin çok gelişmiş olması gerekiyor. Yani bunlar iki tane çok önemli faktör. Öte yandan yatırım, az önce bahsettiğim yatırım ortamına ilişkin e, konular da tabii ki gündeme geliyor. E, bu tür büyük yatırımlar, artık bunlara mega projeler diyoruz. Bu tür mega projeleri yapacak yatırımcılar e, orta vadede ve uzun vadede bir ortaklık hissi oluşturmak istiyorlar. Özellikle kamu paydaşlarıyla bir ortaklık hissinin oluşması ve o sektöre ilişkin düzenlemelerin öngörülebilir olması e, çok çok önem taşıyor. Tabii bu yaklaşıma güzel bir örnek de aslında az önce sizin bahsettiğiniz çip üretimi. Çip üretimiyle ilgili e, son birkaç yılda gündem tabii ki e, çok yoğun ve son yıllarda da en çok greenfield, yani sıfırdan yatırım alan sektörlerden bir tanesi de e, bu sektör. E, örnek veriyorum, Çin'den Hindistan'a e, mesela bu sektörde de çok fazla e, kayış oldu. E, Ama buraya baktığımızda Türkiye değil de neden başka ülkelere gidiyor diye baktığımızda e, bu yatırımların mega yatırımlar olduğu, az önce bahsettiğim orta ve uzun vadeli bir ortaklık hissi yaratılması gerektiği, e, ekosistemin gelişmesi gerektiği ve doğru teşvik mekanizmalarının da çok uzun vadeli doğru teşvik mekanizmalarının da kamuyla beraber e, kurulması e, gerektiği var. Yani burada kamu ve özel sektör aslında kol kola çok uzun dönemli bir ortaklığa imza atıyorlar.
Çok çok ciddi bir planlama gerektiriyor. Yani bu kamuyla özel sektörün hem hukuki altyapının olması, bir taraftan da gerçekten de bu planlamayla hiç vazgeçmeden buna ortam yaratmak gerekiyor.
Çok ciddi bir planlama gerekiyor. Evet. Evet. Bir de tabii
Bunu yaparsa çok da büyük bir potansiyel olacağına ben de inanıyorum Türkiye'de.
ülkemizin mühendis potansiyeli de çok iyi. Şirketlerimizin buradaki uluslararası doğrudan yatırımcıların potansiyeli de çok iyi. Ülkemizin potansiyeli de iyi. Tabii teknoloji gelişmede bir diğer konu daha var. Türkiye ile dünyanın diğer ülkelerini karşılaştırdığımızda rekabet de, artık biz buna rekabet diyoruz. Çünkü biz de uluslararası doğrudan yatırımcılar olarak, Türkiye'deki uluslararası doğrudan yatırımcılar olarak aslında Türkiye'nin birer temsilcileriyiz. Genel merkezlerimizden diğer ülkeler yerine Türkiye'ye yatırım gelmesi için bir nevi Türkiye'nin elçisi olarak oradan para istiyoruz.
Tabii.
Buraya baktığımızda teknoloji üzerine geldiğimizde tabii ki teknoloji altyapıları da çok önemli. Yani geniş bant internetin e, olması, e, az önce bahsettiğim K V K K'nın olması, internet kullanımı, teknolojinin iş kollarına, kollarına entegrasyonu, bu konulara baktığımızda şu anda Avrupa Birliği ortalamasının maalesef altındayız.
Evet.
Ayrıca Brezilya gibi, Şili gibi, Meksika gibi, Çin, Rusya, Sırbistan gibi ülkeler de yavaş yavaş Türkiye'nin önüne geçmeye başladı. Öte yandan iyi yaptığımız işler de var tabii. Kamuda işte mesela e-devlet gibi aslında teknolojiye çok uzak değiliz.
Evet.
Dünyadaki trendlere baktığımızda yapay zeka, nesnelerin internette, bulut teknoloji, bunların hepsine baktığımızda Türkiye bu alanların önemini anlamış ve e, bazı planlarına da entegre etmiş bir ülke. Ama bunların hayata geçmesi gerekiyor. Hayata geçmediği takdirde e, teknoloji altyapısı olarak e, geride kaldığımız durumda az önce bahsettiğiniz gibi teknoloji yatırımlarını çekmek tabii ki daha zorlaşıyor. Yani burada özetlemek gerekirse bir ekosistem çok önemli. Hangi sektör söz konusuysa o sektördeki ekosistem çok önemli. İkincisi e, kamuyla beraber uzun vadeli plan yapabilmek ve öngörülebilirlik önemli. Üçüncüsü de bu çip konusuna özellikle girecek olursak da tabii ki teknolojik altyapı da çok önemli.
İşte Tayvan örneği var, Vietnam örneği var.
Evet.
Onlar inanılmaz sıçrama yaptılar son dönemde.
Evet.
Onları hepimiz izliyoruz. İşte e, Türkiye'nin artılarından biri de işte jeopolitik önemi. Ama bu e, jeopolitik konumu bazen de Türkiye için e, sorunlar içeriyor. E, şu var, e, işte baktığımızda son dönemi Amerika ile bir gerginlik olduğunda buradaki Amerikan şirketleri etkileniyor. Rusya ile büyük gerginlik olduğunda e, Rusya ile ilişkiler etkileniyor. E, son İsveç olayı oldu. E, siz böyle e, kendi üyeleriniz arasında bu e, gerginlikleri nasıl değerlendiriyorsunuz ve bu e, krizler olduğunda, çünkü hani siz aslında hiçbir şey yapmış değilsiniz ama direkt olarak da e, sizleri etkiliyor bu süreç.
Evet.
E, nasıl pozisyon alıyorsunuz?
Yani tabii bizim üyelerimizin neredeyse tamamı çok büyük tecrübeye, uluslararası tecrübeye ta, sahip şirketler. Dünyanın çok farklı coğrafyalarında faaliyet gösteriyorlar. Afrika'da, Asya'da, Uzak Doğu'da, çok farklı coğrafyalarda, Güney Amerika'da faaliyet gösteriyorlar. Üyelerimizin içerisinde Türkiye'de de yüz yıldan uzun bir süredir faaliyet gösteren şirketler var. Dolayısıyla bizim üyelerimiz e, aslında e, tüm dünyada, sadece Türkiye'de Uluslararası Yatırımcılar Derneği YASED'in üyeleri değil, tüm dünyada uluslararası doğrudan yatırımcılar çok önemli bir tecrübeye sahipler. Dolayısıyla kısa vadeli ilişkilerin bozulması veya değişmesi konularında tecrübeliyiz. Oraya biraz soğukkanlı yaklaşıyoruz. Tabii ki bu kısa vadede etki yaratabilir. Herhangi bir ülkeyle çok ciddi bir problem yaşadığımızda o ülkenin sermayesini temsil eden şirketler bu ülkede kısa vadeli bir sorun yaşayabilirler ama onlar da daha çok orta ve uzun vadeli e, bakıyorlar ve orta ve uzun vadede az önce belirttiğim faktörlere bakıyorlar. Buradaki yatırım ortamı öngörülebilir mi? Düzenleyici çerçeve öngörülebilir mi? Az önce bahsettiğimiz işte dijital dönüşüm, yeşil dönüşüm, küresel zincir, tedarik zincirlerine entegrasyon, Yetişmiş insan kaynağı konularında adımlar atılıyor mu? Buna bakıyorlar. Yani dolayısıyla aslında tabii ki bu jeopolitik gelişmeler bizleri ilgilendiriyor ve etkiliyor. Ama orta ve uzun vadede yatırım kararı verirken bunları bunlara daha soğukkanlı bakıyoruz ve yatırım kararlarımızı az önce belirttiğim faktörlere göre veriyoruz.
Zaten tarihe baktığımızda bunların hep yaşandığını da görüyoruz aslında. Evet. Ee, şunu sorarak bitirmek istiyorum. iki bin yirmi dört yılına girdik. Ee, evet, kritik bir yıl diyoruz ama her yeni yıla girdiğimizde bir umut oluyor ister istemez insanın içinde.
Evet.
Siz çok gençlerle çalışan bir şirketin başındasınız aynı zamanda.
Evet.
Ee, bu söyleşiyi bitirirken iki bin yirmi dört öngörülerinizi almak istiyorum.
Evet.
Ee, bir taraftan riskleri de söyleyebilirsiniz ama e, bize umut verecek gelişmeler de var mı?
Tabii.
Onu da sormak isterim.
Evet. Ya aslında umut verici gelişmeler, e, gelişmelerin dışında ben bir potansiyelimizin gerçekten bunu çok kullandığımız bir tabir olduğunu biliyorum ama altını çizmek istiyorum. Dünyada Türkiye gibi nüfusu genç olan ve genç nüfusa sahip, seksen milyonun üzerinde nüfusu olup nüfusu genç olan ve milli geliri on bin dolar seviyesinin üzerine çıkmış olan on tane ülke var. Sanıyorum Türkiye dokuzuncu. Yani o yönden çok büyük bir potansiyelimiz var hala. Bu ülkenin potansiyeli çok fazla. Yetişmiş insan gücümüz çok fazla. E, yeter ki öngörülebilirliği sağlayalım. Bu konuda da iki bin yirmi dörde gelecek olursam, e, uluslararası yatırımcılar olarak biz orta vadeli planı olumlu bir sinyal olarak görüyoruz. E, makroekonomik e, istikrarın sağlanmasına yönelik atılması planlanan adımları önemli olumlu sinyaller olarak görüyoruz. Bunlara olumlu tarafından bakıyoruz. Ama tabii ki bunların e, planlar güzel ama hepsinin hayata geçirilmesi gerekiyor.
Evet, bir de seçim dönemi yine, yani yerel seçimler de etkiliyor maalesef Türkiye'de e, konjonktürü.
iki bin Evet. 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 Bir de sadece tabii ki e, para politikaları yeterli olmuyor. Maliye politikaları ve yapısal reformlar da çok önemli. Bunları görmek istiyoruz iki bin yirmi dörtte. Ee, biz uluslararası yatırımcılar olarak Türkiye'nin geleceğine inanıyoruz, güveniyoruz. Ee, az önce bahsettiğim mali yatırım, para, para politikalarıyla beraber mali politikalar, yapısal reformlar yapılırsa, e, orta vadeli plana konan inisiyatifler hayata geçirilirse, Türkiye'nin az önce bahsettiğim yüksek nüfusu ve genç nüfusu ve kişi başına düşen milli hasılasıyla dünyanın önemli ülkelerinden, önemli ekonomilerinden biri olduğuna inanıyoruz. Ee, insan gücümüzü de burada tutmamız çok önemli tabii ki. Bu bizim için çok önemli bir faktör. Ülkenin ileriye gidebilmesi için de çok önemli bir faktör. Burada da rekabet çok arttı artık. İnsanlar diğer ülkelerde de aynı sorun olduğu için herkes bu nitelikli insan gücünün peşinde. Dolayısıyla burada da çok önemli politikalar geliştirmemiz lazım. Çünkü bunun etkisini hemen bugün hissetmiyoruz. Bunun etkisini üç sene sonra, beş sene sonra orta vadede hissedeceğiz. Dolayısıyla buradaki politikaların da çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Engin Bey verdiğiniz tüm bilgiler için. E, yakın takibe devam edeceğim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ee, sohbetimizde uluslararası yatırımcıların aslında son dönemde yaptıklarına biraz değinebildik. Ama iki bin yirmi dört yılı için önümüzde gerçekten de bir ödev listesi var diye düşünüyorum. Ee, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere.